Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir kutu açılımı yapacağım. Markası İxtech diye bir bilgisayar aldık. Şimdi bunun açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Kutusu bu şekilde. Biz paketini açtık. Dışarıda açıyoruz çünkü aldığımız gelen paketleri. Bu şekilde. Arkadaşlar 11.6 inç ekranı var. Dahili hafızası 32 GB. 2 GB da RAM'i varmış. Şimdi kutumuzu artık açabiliriz. Biz de ilk defa kullanacağız arkadaşlar bu markayı. Kullananlarınız varsa eğer yorumlara yazabilir. Ufak kutuda bir ezilme vardı arkadaşlar. İnşallah zarar görmemiştir. Evet. Dışarısı, dış kısmı bu şekilde kapağı. Alt kısmı da bu şekilde. Evet. Bilgisayar şu şekilde. Evet arkadaşlar, bilgisayarı açtık şu an. İçindeki çıkan malzemeler, kitapçığı var arkadaşlar, bataryası var. Başka bu garantisi sanırım. Garantisi galiba. Başka herhangi bir şey çıkmadı. Kutusunu ekranımız hala açılıyor arkadaşlar. Açıldı ekranımız şu an. Bilgisayara girdik arkadaşlar. Şu an interneti de bağladık. Arkadaşlar şu an kurulumu yapılıyor bilgisayarın. Şu an bekleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızda Windows 10 yüklü olarak geldi. Arkadaşlar bilgisayarın kurulumu olurken şöyle yerlerini göstereyim. Şurada şarj girişi var. Burada USB. Bir de burada var USB girişi. Bir de SD girişi var. İnşallah memnun kalırız arkadaşlar. Arkadaşlar kurulum işlemine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bilgisayarımız şu an kuruldu. Şu an kullanımına bakacağız, hızına bakacağız. Evet arkadaşlar, hızı da fena değil. Kullandıkça çözeceğiz inşallah bilgisayarımızı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.